Sevgili izleyiciler, şimdi sizlere sunacağımız olay gerçek hayattan alınmış bir kesittir. Hikayemiz gerçeklere kısmen uygundur. Kişileri YouTube seyircisinin önüne atmak amacıyla bazı isimler ve mekanlar olduğu gibi koyulmuştur. Bu yapımda amacımız aklımıza çekecek bir şey gelmediği için toplumumuzu oluşturan cins katmanlardan gerçek kesitler sunmaktır. İzleyeceğiniz olayların tümü bu ülkede bizim insanlarımızın başından geçmiştir. Gerçek kesitini sunduğumuz bu olayların başınıza gelmesi söz konusudur. Bu olaylarda rol olan daha önemli olan bu olaylardan gerekli dersleri çıkarıp insanlarla bir araya gelmemek, değnekle kovalamaktır. Bu hepimizin insanlık görevidir. Şimdi ekranlarınıza yaşanmış bir olayın gerçek kesitini getiriyoruz. Sevgili izleyiciler, bu bölüm Oğuzhan Okutansoy'un dramıyla beraberiz. Oğuzhan, koynunda beslediği yılanlardan habersiz Bodrum'a işlerini CEO'su Enes'e bırakıp tatile gitmişti. Telif hakları yüzünden darladığı Mala Anlatır Gibi'nin oyuncusu Ömer'in Enes ile kuracağı planlardan habersizdi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Pırıl pırıl yüzler ne kadar güzel.
Hoş geldin Ömer abi.
Hoş bulduk Merveciğim. Buraya geldiğimden dolayı çok mutluyum ya. Al sana bunu getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Merveciğim, geldiğimden beri Oğuzhan Bey'i göremiyorum. Oğuzhan Bey nerede acaba?
Bodrum'a tatile gitti.
Allah Allah ya. İş vakti Bodrum'a tatile gitmek ne demek? Bu kadar insan hıyar mı? Belli ki hıyar. Adam kalkmış tatile gitmiş. Neyse, görüşebileceğim kimse yok mu?
CEO'muz Enes Bey içeride.
İyi, Enes'in burada olmasına çok sevindim. Oğuzhan'la olan dostluğum çok eski yıllara dayanır. Ama işimi Enes'le de görebilirim. Çok teşekkür ederim Merve. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Aynen. CEO'muz Enes Bey. Nasılsınız? Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle oturayım.
Tabii ki, buyurun.
Evet, oturdum. Sevgili Enes, gördüğüm kadarıyla Oğuzhan Bey dükkanda değil. Bunu bir fırsata çevirmeye ne dersin?
Neden olmasın?
Enes, benim planım şu. Oğuzhan telif haklarına bildiğiniz üzere çok dikkat ediyor. Eğer biz bir şarkı kullanırsak bu programda telif hakkı yerse bu şirketin hisseleri çok düşer.
Düşerse muhasebe işlerine baktığım için bütün hisseleri ucuzdan kapatırım.
Enes, bu söylediğin çok doğru. Hisseler düşerse benim de payımı unutmazsın umuyorum.
<laughs> Seni de unutmayız.
Neyse, demek hisseyi bana da vereceksin. İnan çok mutlu oldum. Zaten Bodrum'a giderek bunu da hak etti doğrusu. Yapmamız gereken şey çok basit. Ben davula geçeceğim, telifli şarkıyı çalacağım. Giren çıkan Oğuzhan'a Bodrum'a gitmeyi ödesin. <laughs>
Merve Tunç, patronunun başına geleceklerden habersiz şirketteki yılanlara yardımcı oldu. Ama onu da çok ırgalayan bir durum olmadı. Çünkü Enes şirketi ele geçirdikten sonra ona 100 lira zam yaptı. Enes Atalay, hisseleri Ömer şerefsiziyle birlik olup ele geçirdi. Oğuzhan'ı maaşla işe almayı teklif edince aralarında arbede çıktı. Şerefsiz olduğu için psikolojisi bu durumdan çok etkilenmedi. Paraları yemekle meşgul. Ömer UYANIK, aklına çekecek bir şey gelmediği için Oğuzhan'ın telif yemesini göze alarak telifli şarkılar çaldı. Oğuzhan'ın batması sonucu Enes tarafından da dolandırıldı. Şu an Monamur Pavyon'da 3.30 paraya sahne alıyor. Oğuzhan Okutansoy, iş zamanı Bodrum'a gitmenin bedelini şirketini kaybederek ödedi. Çalışanları tarafından aldatılan Oğuzhan'ın psikolojisi bir daha düzelmedi ve sinirden kör oldu. Şu an metro istasyonlarında tesbih, tırnak makası ve çakma rayban satıyor. İşte böyle gerçek kesit izleyicileri. Şerefsiz, arsız insanlar toplumun her yerinde ve aramızdalar. Siz siz olun, iş vakti Bodrum'a gitmeyin, davulcuya mavulcuya da güvenmeyin.
Evet, Mala Anlatır Gibi'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Az önceki bölümden de izlediğiniz üzere artık telif sorunumuz yok. Çok fazla bize şöyle bir istek geliyordu. Hem Instagram'da DM'den olsun hem YouTube'da yorumlardan ve buraya gelen yorumlardan. Şarkı çalalım, şarkı çalalım. Şarkı çalma konusunda telif sıkıntımız vardı. Fakat Oğuzhan Bey Bodrum'a gittiği için artık telif sıkıntımız yok. Dolayısıyla telifli şarkı çalıyoruz, telifi de yiyoruz. Hiç sıkıntı yapmıyoruz. Çalacağımız şarkıyı söylüyorum. Herkesin bildiği bir şarkıdır büyük ihtimal. Maroon 5'in Moves Like Jagger şarkısını çalacağız. Bu şarkıyı adım adım ilerleteceğiz. Şarkının size verse nakarat, verse nakarat, daha doğrusu intro, verse nakarat, verse ikinci nakarat kısmına kadar öğreteceğim. Akabinde geri kalan kısmı size kalmış. Davula geçip hemen başlıyoruz. Okey. <clears throat> Açılışı yaptık. Enes Bey, evet. Şimdi bu şarkıda kullanacağımız iki tane temel ritim var, iki tane farklı atak var, bir tane de ara atağımız var. Bugün birinci nakarata kadar gideceğiz. Hatta birinci nakaratta bir parça çalacağız. Ondan sonra işimiz yürüyecek. Şimdi şarkının başında şarkı başladığı zaman intro başlıyor. Şarkının introsu başlıyor. Intro başladığı zaman şarkının altında zaten bir kick sesini zaten duyuyorsunuz. Yani şu şarkıyla beraber gidiyor. Hadi bakalım bir şarkıyla ben gideyim. Siz de duyacaksınız şarkıyı. Şimdi şarkının başından girdik. Hepiniz duyuyorsunuz şarkıyı şu an arkadaşlar. Şarkı başladı. Şarkı girdi. Şimdi şarkıda kickle beraber başlıyoruz. Hiçbir şey yok. Sadece kick.
Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like Take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control.
Şimdi buraya kadar yaptığımız hadisede şöyle bir durum oldu. Şarkının arkasında zaten düz bir kick devam ediyor. O kickten tam 48 adet var. Ben 48'e saymanızı tavsiye etmem. 4 4 4 sayın. Yani 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 48'i 4'e böldüğümde çıktı 12. 12 tane 4 sayacaksınız. Ben sayarken şu şekilde sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4 gibi. Yani her baştaki rakamı ölçünün başındaki rakam olarak kullanıyorum. 48 adet kick vurduk. Bu şarkıyı seçme sebeplerinden biri de şu. Introda zaten şarkının metronomunu şu kick'i basitçe vererek kendinize hatırlatabiliyorsunuz. Sonra devamında ne çalacağız? Bu arada bu şarkının orijinal davulu değil. Şu an bugüne kadar öğrettiğim şeyleri burada kullanacağım ben. Bizim zaten klasik çaldığımız şu 1, 2, 3, 4 ritmimiz vardı. 4 tane hi-hat, 1'de kick, 3'te trampet vuruyorduk. Bir kere çalıyorum. 1, 2, 3, 4. Ama bu parçada istediğim o kick'in arkada sürekli böyle bam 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 biraz disco gibi bir şarkı olduğu için arkada o kick'in devam etmesi. Dolayısıyla 3'te trampeti vururken kick'i de vuracağız. Yani ne olacak? 1, 2, 3, 4. Ne yaptım? 1'de kick ve hi-hat. 2'de tek başına hi-hat. 3'te hi-hat, trampet ve kick beraber şu şekilde. 4'te boş vurdum. Bir kere çalıyorum. Pardon. Şimdi şarkıyla bakalım nasıl oluyor. 48 tane kick'i vurduktan sonra hemen buna giriyoruz. Başına alıyorum şarkıyı gene. Şarkı başladı. <clears throat> Son, 2, 3, 4.
Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave.
Hazırım, ritme gireceğim. Son, 2, 3, 4.
You wanted control, so I played it. I put on a show. Now I'm naked. Say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes.
Şimdi şarkının kendisinde de bir atak var. Buraya da biz bir atak ekleyeceğiz. Bundan 15 adet çalıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 gibi çalıyorsunuz. 15 adet çaldınız. 16. ölçüde şunu çalıyorsunuz, yani ritmimiz ne? 1, 2, 3 ya. 3'ten sonra atağımız şu. Tekrar yapıyorum. Son kez yapıyorum. Genelde ben burada sağ, sol, sağ, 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 sol, sağ şeklinde götürüyorum. Her atağın sonu neyle bitiyordu arkadaşlar? Crash'le.
Buradan sonrası nakarata bağlanacak. Buraya kadar olan kısmını bir kez daha çalalım. Başındaki introyu geçeceğim bu sefer. Direkt şarkının kendisinden gireceğim.
Feel like it, take me away and make it okay.
Sayacağım kickleri.
I swear I'll behave.
Son 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit.
Bu şekilde atağımızı ekledik. Buraya kadar da okeyiz. Bir önceki derste size disco ritmi öğretmiştim. Disco ritmi neydi? Kick, hi-hat açma kapama, trompet, hi-hat açma kapama. Bunu sessiz de söyleyeyim. Kick, hi-hat açma kapama, trompet, hi-hat açma kapama. Bu disco ritmimizdi. Şu ataktan sonra yaptık. Kick'e vuruyoruz ya. Bu zaten bir sonraki ölçünün birincisi olduğu için bizim ritmimiz neydi? Kick, hi-hat açma kapama, trompet, hi-hat açma kapama. Birincisinde şu şekilde oluyor. Burada zaten kick'e vuruyorum ya. Şeklinde hızlı yapıyorum. Bir kez daha yapıyorum. Tekrar mantığını söylüyorum. Zaten ben atağın sonunda kick'e vuruyorum crash'le beraber. Öteki ritimde zaten kick'le başlıyordu. Dolayısıyla bu iki kick aynı kick. Buna vurduktan sonra hi-hat açma kapama, trompet, hi-hat açma kapama. 15 adet de bundan çalacağım. Şimdi hepsini birbirine bağlıyorum. Şarkının intro kısmını atlıyorum. 48 tane kick'imizi atlayacağım. Son 4, 48'in son 4 vuruşunu vuracağım. Ondan sonra ritme gireceğiz. Bunlar yazıyla anlaşılabilir hale gelecek. Panik olmayın arkadaşlar. Bu da montajcıya olan bir hadisedir. Geçmiş olsun şimdiden. Hazırlanıyorum. Bekliyorum. Hazırlandım. Son 2, 3, 4.
You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
Buraya kadar geldik. Burada durumu kesiyorum. Neden kesiyorum? Buraya kadar olan kısmı çalışmanızı istiyorum. Akabinde buna bir tane daha aynı atağa benzer şeklinde bir atak ekleyeceğiz. Birinci atağın birebir aynı, sadece bir vuruşu toma kaydı.
Akabinde bir kez daha disco ritmi çalınacak ve şarkı bitecek. Pop şarkılarının genelde trafiği bu şekilde kolaydır. Bu şarkıyı çalmamızdaki en önemli amaçlardan birisi trafiğin ne olduğunu anlamanız. Şarkı başladı. 48 vuruş sadece kick yürüdüğüm kadarıyla bir intro vardı. Akabinde verse başladı. Verse bittikten sonra atağa attım. Ataktan nakarata girdim. Bundan sonra bir verse'üm de alacak, bir nakaratım da alacak. Gelecek hafta bunlarla beraber devam edeceğiz. Buraya kadar olan kısmı anlamadıysanız Instagram'dan, DM'den, YouTube'da bölümün altına yorumlardan anlatabilirsiniz. DM'den zaten yazanlar biliyordur, şahittir. Herkese mümkün mertebe cevap vermeye çalışıyorum. Anlatıyorum derdimi. Karışık bir kısmı yok. Dikkatli izleyin, yazılarla anlaşılabilecek bir durumu var şarkının. Telif yesin Oğuzhan Bey, bu şekilde girdik. Haftaya bunun devamını çalmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. OSİTV'nin diğer kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.